Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi dün itibariyle Selahattin Demirtaş'la ilgili olarak Adalet Bakanlığı'nın yaptığı temyiz başvurusunu reddetti. Yani karar kesinleşti. Aslında bunun böyle olacağını insan hakları hukukçuları ifade etmişlerdi. Ben de ifade etmiştim. Adalet Bakanlığı bir jest yapmadı, başvuru yapmayı tercih etti. Şimdi dün itibariyle karar kesinleşti. Olması gereken şu, kararın derhal uygulanması. Bu ne anlama geliyor? Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi diyor ki, Selahattin Demirtaş yeterli şüphe nedeni olmadan, yeterli delil olmadan tutuklanmıştır. Tutuklanması siyasi saiklerle yapılmıştır. Dolayısıyla sözleşmede korunan hakları ihlal edilmiştir. Olması gereken derhal tahliye edilmesidir. Bunun için bir başvuruya bile gerek yok. E, doğrudan doğruya mahkeme e, bu kararı dikkate alarak e, tahliye kararı vermesi gerekir. Peki hangi mahkeme? Şu anda Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ ve arkadaşların yargılandığı dosya İstinaf Mahkemesi'nde. Dolayısıyla İstinaf Mahkemesi'nin herhangi bir talep olmadan dosyayı resen ele alıp Selahattin Demirtaş'ın bu karar uyarınca tahliyesine karar vermesi gerekiyor. Acaba hükümet buna uyacak mı? Yoksa yine eski kararlar gibi sürüncemede mi bırakacak? Bunu hep beraber göreceğiz.